Evet arkadaşlar, paketimiz geldi. Hadi açalım. Ben poşetini hemen yırtmıştım. Şimdi açalım. Bir saniye. İşte minişlerimiz. Hadi çıkarttım. Oradan benim gibi bir panda miniş. Merhaba. Sen de benim gibi bir miniş olmalısın. Evet. Bakın bana ne kadar benziyor. Bu köpek miniş. Nasıl? Buna benzer bir köpeğim yok. Biraz küçükmüş. Aa, kaplumbağa miniş. Benim ilk kez kaplumbağa minişim oldu. Wow, yılan miniş. Kedi miniş. Çok tatlı. Ve kedi miniş. Ne kadar güzel değil mi? Miau. Bir daha tanıtalım. İlk açtığım bu. Ona benzettiğim çikolata. Evet, bana biraz benziyor. Bu arada arkadaşlar bu biraz, bakın kutusu böyle. Nasıl? Pet Star Litche. Bakın. Light Animal. Thank you. Çok güzeller arkadaşlar. Şöyle son kez bir daha göstereyim. Ay, bunun kafasında bir şey var. Çok tatlı. Siyam kedisi. Bunların adını daha koymadım arkadaşlar. Ay arkadaşlar, kedi bu minişi çok sevdim. Ya hepsi güzel. Bakın böyle kıvrılmış böyle. Tıslıyor bize böyle. Tıs. Kedi miniş. Bak böyle bip bip bu bu bip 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 bu. Bakın böyle tatlı. Dur ya. Heh. Merhaba dostum. Merhaba. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Bu minişlerin adını koymadım. Ay ne kadar tatlı ya. Ne kadar güzel minişler. Tıslarım ha. Tıs. Vaf. Vaf vaf.
Merhaba. Ben Siyam kedisi gibi bir şeyim herhalde. Ben de bir pandayım. Arkadaşlar evet, bu kaptan çıktı. Bakın. Böyle popit gibi. Bakın ben bir size böyle ses yapayım. Bakın ne kadar güzel ya kış ayı. Bunu belki böyle arka böyle koyabilirim. Nasıl güzel oldu. Bunu da patlatmış olduk. Şimdi minişlerimiz gelsin. Aldığımız minişler, tabii ki de almadığımız minişler gelmesin. Şöyle. Yani şimdiki almadığımız minişler gelmesin. Bazılarımız sığmadı arkadaşlar. Şöyle. Ben nereye tutuyorum ya? Şöyle. Kedi minişi ne yapalım şöyle şuraya. Şöyle. En küçük miniş sanırım bu. Baksanıza. Ne kadar küçük ya. Ne? Biraz yana bakıyor. Baksanıza ama çok tatlı. Ne kadar güzel bir kar. Arkadaşlar bunu yılbaşı günü çekebilirim. Baksanıza kar yağmış. Aa bak. Yaptığımız popit. Bu da onun arka planı. Tıslarım tıs. Benim adım Tıs olsun ya. Tıs evet. Ya da yılan miniş. Evet arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Yeni minişlerimizi çok sevmişsinizdir. Ay konuşamadım. Evet, minişlerimiz çok tatlı. Görüşürüz. Son kez tıslayayım. Tıs. Bay bay.